Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konular yardırmaya gömçürtmeye başlıyorum. İlk olarak Çin. Çin, İran-İsrail savaşı, Amerika'nın ortalıkta kendi içinde birbirine karıştırması, Amerika'nın kendi içinde karışması, Amerika'nın Avrupa ile birbirine girmesi. Tüm bunların ışığında Çin arka taraftan gizli gizli işlere devam etti. Ve ne oldu? Çin tüm Afrika ülkeleriyle gümrük vergisini sıfırladı. Hı? Evet. Haydi bakalım. Bilal Feyza ile Dünyadan Haberler, konular başlıyor. Buyurun video dostlar. Çin tüm Afrika ülkelerinin hepsiyle gümrük vergilerini sıfırlayarak alışverişte, ülkeler arası ticarette yeni bir boyut getirdi. Afrika'dan ham madde alacak olan Çin, Afrika'ya geri o aldığı ham maddeleri işlenmiş şekilde daha karlı olarak satacak. Kazan kazan oyunu yapıyor Çin ama burada çok daha fazla kazanan Çin tarafı. Neden? E, bir kamyon ham madde alıyorsan bin dolara, örnek diyorum. Geri o ham maddeyi işlenmiş vaziyette satıyorsun on bin dolara, belki de yüz bin dolara. Bu bağlamda Çin Afrika'yı Amerika'dan önce, Avrupa'dan önce, İngiltere'den önce daha fazla ele geçirmek için sömürme değil, kazan kazan ama bu Çin usulü kazan kazan, yani Çin usulü sömürme diyelim. Avrupa ve Amerika hep bana hep bana diyordu. Çin tamam hep bana hep bana değil de elli bana, yüz bana, bir sana, beş sana. on bana, bir sana. Çin böylece Afrika'da her tarafta gücünü arttırıyor. Biz de Türkiye olaraktan Çin'in bu Afrika'da yayılışını durdurma yönünde, ticareten hem de her alanda durdurma yönünde hamlelerimize hız vermeliyiz. Çin dünyanın her tarafını ahtapot gibi sarıyor. Filistin, Gazze. Gazze karışmaya devam ediyor. İsrail'in Gazze'yi yok etmesi yetmedi. Bir de Gazze kendi içinde parça pinçik olacak yönde gelişmeler var. Gazze'de aşiretler, Hamas grubu aşiretler bir araya geldi ve Hamas'a karşı Gazze'de gövde gösterisi yaptılar. Yani şu videoyu böyle elle yürüteyim de YouTube falan Facebook sıkıntı yapmasın. Gördüğünüz üzere ellerinde silahlar, hepsinin yüzü maskeli kapatmışlar. Bilinçli olaraktan Hamas bunları tutuklamasın diye. Gazze sokaklarında, Gazze caddelerinde Hamas'a karşı gösteri yürüyüşü yapıyorlar. Hazırız diyorlar, Hamas'ı yerle bir edeceğiz diyenler işte Filistin, Gazze'deki diğer Filistinli gruplar, aşiretler. Anlaşılan o ki İsrail Gazze'de Hamas'a karşı örgütlenmeleri devam ediyor. Satılıkları buldu ve onları paraya boğdu, silaha boğdu, Hamas'ın karşısına çıkardı. Hamas'a karşı iki yıldır sürdürdüğü savaşı kazanamayan İsrail bu yöntemle Filistin'i, Gazze'yi kendi içinde bölerek böl parçala yönet mantığını hayata geçiriyor.
Ha şunu da söyleyelim. Yani Gazze'de her taraf yakık yıkık diye o bir algı var. Aslında öyle bir durum yok. Yani tamam, Gazze'den insanlar nefes alamıyor, vuruluyor, kırılıyor. Her gün onlarca insan hayatını kaybediyor. Allah rahmet eylesin. Ama İsrail'in isteyerek vurmadığı yerler var. Bazı aşiretlerin olduğu yerler var. Oraları vurmuyor. Diyor ki sizler benim kontrolüm altında beslenin, büyüyün, genişleyin. Ardından ben size bir emir verdiğim andan itibaren aynen burada olduğu gibi sokaklara çıkın ve ben size haydi Hamas'ı yok edin dediğim andan itibaren yok edin. İşte Hamas'a Gazze içinde tehdit videosu. İşte geliyoruz diyen Filistinli diğer gruplar. Gazze, Hamas sıkıntılar devam ediyor. İsrail-Filistin demişken İsrail eksenindeki gelişmelerde devam ediyorum. Suriye-İsrail konusunda yeni hamleler olduğu iddiası. İsrail Jerusalem Post gazetesi ve Amerikan basını yaptığı haberde İsrail hükümeti ve Suriye hükümeti görüşmeleri sürdürüyor. Ahmet Şara, Netanyahu hükümetiyle görüşmeler sürdürülüyor. Tabi bunlar Türkiye'nin bilgisi dahilinde. Suriye ve İsrail arasında çatışmasızlık, yani temel manada antlaşma, uzlaşı sağlanması için görüşmelerin sürdüğü iddia ediliyor. Şimdi bu iddiaların ışığında yeni bir gelişme yaşandı. Ne mi? Amerika, Suriye ve İsrail arasında güvenlik işbirliği antlaşmasının imzalanması arefesinde yeni bir duyuru yaptı. Trump'ın imzaladığı başkanlık kararnamesiyle beraber Amerika, Suriye'ye uyguladığı hemen hemen tüm yaptırımları kaldırdı. Geçtiğimiz aylarda Suud'da bir araya gelen Suriye Başkanı Ahmet Şara, Amerikan Başkanı Trump, Suud Başkanı Bin Selman ve Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan online katılmıştı. Telekonferans yoluyla katıldıydı. Dörtlü zirvede Suriye'ye uygulanan tüm yaptırımların kaldırılması kararı alındıydı. Bunun ardından dün gece Trump Suriye'ye uygulanan tüm yaptırımları kaldıran kararnameyi imzaladı ve ardından İsrail basınında, Amerikan basınında Suriye-İsrail görüşmeleri, barış görüşmelerinin daha da hızlandığı iddia edildi. Türk devleti noktasında biz hangi durumda Suriye'de attığımız adımlar hepsi zaten bellidir. Şam hükümeti biz ne dersek, hangi yolda adım atmasını istersek o pencerede adımlarını atar. Birilerinin ısıtıp ısıtıp ortaya koyduğu gibi Ahmet Şara Türkiye'yi sattı, Ahmet Şara işte Türkleri sattı falan filan olayları yok. Suriye'de yeni bir devlet yapılanmasıyla beraber tabi bu ambargoların, yaptırımların kaldırılması gerekir. Çok boyutlu bir satranç diyelim biz buna. Çok boyutlu bir oyun dahilinde Türk devleti stratejiler, adımlar bağlamında Suriye'den Libya'ya, Somali'den Katar'a. Katar'da üç yıl boyunca abluk altında kaldıydı. Azerbaycan'dan, Kafkasya'dan Balkanlara, Kıbrıs'a, Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e her tarafta çok boyutlu bir stratejik hamle yapıyoruz. Suriye ayağı da onlardan biri. Türk devletinin bilgisi dahilinde Ahmet Şara bu görüşmeleri sürdürüyor. Ekipler sürdürüyor. Eğer ki uzlaşı tam manası sağlanırsa ardından Sayın Erdoğan'ın öncülüğünde bu görüşmeler hayat bulabilir. Ahmet Şara, Suriye Başkanı yakın zamanda Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Haydi bakalım.
Kenya. Amerika Somali'yi karıştırmaya çalışırken bir anda Kenya karıştı. Kenya'da halk sokaklara döküldü ve hükümetin istifasını istiyor. Ortalık allak bullak. Ne oldu ya? Hani Amerika Somali'yi karıştırmak için Kenya'da Amerika'nın en büyük üssünü kurduydu. Afrika üssünü kurduydu. Ne oldu bir anda Kenya karışmaya başladı? Yoksa, yoksa, yoksa. Bir eller Kenya'da devreye girip Amerika Somali'yi karıştırmaya çalışırken Kenya üzerinden Somali Kenya'yı mı karıştırdı? Hı? Bir eller üzerinden bir şeyler, bir şeyler, neler mi? Oo. O haritayı açalım, o haritayı. Şu meşhur haritayı tekrar sizlere açtım. Somali, Kenya. Somali Afrika'nın boynuzu olarak adlandırılan ülke tamamen Türkiye ile beraber. Türkiye, Somali'nin denizde, havada, karada tüm zenginliklerinin yüzde otuzunu on yıllığına biz aldıydık. Somali bize verdiydi. Al dedi Türkiye, sana helali hoş olsun. Ama yeter ki sen beni karada, denizde, havada koru. Şu soru işareti ilgili bölge. Deniz yetki alanları. Hint denizinde, Somali denizinde Somali diyor ki benim M E P alanım şuradan yukarıdan aşağı geliyor. Kenya diyor ki hayır. Kenya'nın deniz yetki alanları buradan itibaren geliyor. Somali buradan bu tarafa geçemez. Şu soru işareti olan bölgeye Somali ordusu giremez diyen Kenya, Somali'de Kenya giremez diyordu. Kenya Somali'yi karıştırmak için olabildiğince diğer ülkelerden destek alıyordu. İsrail'den Amerika'ya, İngiltere'den Fransa'ya, Avrupa'ya, ona buna. Ve son tahlilde ne oldu? Somali'de Türk devleti orada yeni bir devlet yapılanmasıyla beraber orayı ayağa kaldırıyoruz. Somali'nin denizlerinde çok kaliteli petrol ve gaz yatakları var. Trilyonlarca varil petrol gaz olduğu söylendi. Çalışmalar bu yönde. Türk petrol arama gemileri, sismik araştırma gemileri orada faaliyetler yürüttü en son ve hatta ki Somali'nin denizlerinde dünyanın en büyük altın yatakları olduğu bilim adamları tarafından açıklandı. Şu soru işaretli üçgen bölge. Acaba altın yatakları burada mı? O değerli altın yatakları. Amerika, Afrika'nın en büyük Amerikan üssünü Kenya'ya açtı. Türkiye, Afrika'nın en büyük Türk üssü Somali'ye açtık. Ve şimdi iki taraf birbirini karıştırma noktasında adımlar atıldı ve Somali bir, Kenya sıfır mı diyoruz? Çünkü Kenya karıştı. <laughs> Eee ne oldum değil, ne olacağım demeli. Bir akıl gelir, aklınızı başınızdan alır. Türk devlet haklı, aklınızı başınızdan alır. Akıllı ol ey Johnny, akıllı ol ey küffar. Sen de onların gazına gelme ey Kenya. Gel Somali'yle otur, Türk masası etrafında uzlaşı sağla, Amerikan gazıyla iş yapma, sen kaybedersin. Devam. Ve geçiyorum inekçi Hindularla Yunan Sirtakiler bir işler çevirmeye, karıştırmaya devam ediyorlar. Bu bağlamda Hindistan Hava Kuvvetleri Komutanı Atina'da, Yunanistan'da bir şeylere binmeye çalışıyor. Bindi de inceliyor. Ne bu? Yunanistan F on altıları, Yunanistan Hava Kuvvetleri Hava Kuvvetleri'nin ait uçakları Hindistan'la beraber ortak tatbikatlara hazırlamaya çalışıyor. Bu yönde işte yeni gelişme, Hindistan Hava Kuvvetleri Komutanı Yunanistan Atina'da F on altı, Yunan F on altısını böyle deniyor. Bakıyor şimdi içine, Allah Allah, bu düğme ne ki? Bu düğme ne işe yarıyor? <laughs> Yunan general de la oğlum bu inekçi Hindulara güveniyoruz ama çok da güvenmemiz lazım. <laughs> Bunlar Pakistan'a karşı tırt oldular. Bizim uçakları da heder etmesinler. Kendi Rafael'lerini perişan ettiler. Bizim uçaklar poh yoluna gitmesin diyor. İnekçi Hindular yoluna gitmesin diyor <laughs> Yunan general. Vallahi yavrumucuğum sen bilirsin. İnekçi Hindulara güvenen günün sonunda ineğin pohunda kendi yüzünü bulur. Çok güvenmeyin. Burada asıl nokta şu. Yunanistan Türkiye Pakistanlı jetleri eğitiyor. Pakistan jet pilotlarını eğitiyor ve Pakistan jet pilotları Türkiye'de. Ben de Pakistan'ın birinci düşmanı, Türkiye'nin birinci düşmanı Hindistan pilotları Yunanistan'a çağırayım da hani denge sağlayayım babında bu gelişmeler, ama ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştıracakları <laughs> anda ortada duruyor. <laughs> Allah Allah, şu düğmeye bassam ne olur acaba? Bir batacak, piu. <laughs> Havaya fırlayacak. Uçan inek. Zaten uçmazsa biz uçuracağız. Pakistanlı kardeşler uçuracaktır bunları. Devam. Geçiyorum Ermenistan-Rusya arasında gerilim. En son tahlilde Rusya ve Azerbaycan arasında gerilim baş gösterdiydi. Tam da bunun penceresinden yeni bir gerilim ortaya çıktı. Rusya için işler iyi gitmiyor. Ermenistan da Rusya'ya karşı dişini iyice bilemeye başladı. Ermenistan hükümeti yaptığı açıklamada Rusya'ya karşı bizim iç işlerimize karışma. Biz iç işlerinde ne yaparsak kendimiz biliriz. Senin baskılarına maruz kalmak bizim için artık kabul edilemez. Bizi durduramazsın diyor Nikol Paşinyan. Oo. <laughs> Putin için artık geri sayım mı? Putin zorların zorunda. Putin Ukrayna'ya karşı, esasen Avrupa'ya karşı bir savaşın içinde cırmalıkça daha da batıyor. Diğer pencerede Azerbaycan Rusya'ya adımlarımızı sertleştirdik. Şimdi de Ermenistan Rusya'ya karşı adımlar sertleşiyor. Kafkasya'da Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan ittifakı mı geliyor diyeceğimiz yönde hızlı gelişmeler yaşanıyor. Ermenistan'da biliyorsunuz Paşinyan'a bir darbe girişimi süreci yaşandıydı. Bu darbe girişiminin içinde Ermeni başpapazı da vardı. Ermeni kilisesinin başpiskoposu da vardı. Ve Paşinyan bu başpiskoposmuş, yan piskoposmuş, orta piskoposmuş kim var yok. Asker, polis, işte siyasetçi, papaz hepsini tutuklatıp hapse attırdı. Bu Nikol Paşinyan'a üçüncü darbe girişimi. Nikol Paşinyan Türkiye'ye geldi. Sayın Erdoğan'la görüştü. İlk kez Türkiye'ye resmi ziyaret yaptı. Daha önce geldi ama gayri resmiydi. Askeri törenle karşılandı. Ardından Ermenistan'a dönüşte, Erivan'a dönüşte darbe girişim süreci yaşandıydı sabahında. Niye? Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a Türk Nikol sen Ermenistan'ı Türkiye'ye sattın, Azerbaycan sattın suçlamaları vardı. Sen Müslümansın, sen sünnetlisin suçlamaları vardı. Ulan ne güzel işte, adam Müslüman olmuş. <laughs> Sünnetli. <laughs> Ne güzel. Neyse.
Papazlarla birbirine giren Ermenistan ve ardından Rusya Ermenistan'a ihtar verdi, uyarı verdi, sert çıktı. Papazlara ilişme, papazlara dokunma. Ya Türkiye ile ve Azerbaycan'la ilişkisi, işbirliği artan Ermenistan, Rusya tarafından kulağa çekilmeye çalışıldı. Rusya papazlar üzerinden Paşinyan'ı devirmeye çalıştı ama Türk devleti Paşinyan'ı koruyoruz. Kolluyoruz çünkü Zengezur açılacak. Çünkü Azerbaycan-Ermenistan Barış Antlaşması, çünkü Türkiye-Ermenistan yeni bir yol, yeni bir harita. Kafkasya'da Türk barışı geliyor Allah'ın izniyle. Ermenistan'ı size yedirmeyiz. Ey Putin. Moskova Suriye'den gelen güzel görüntülerle devam ediyorum. Suriye'de Bordo Bereliler Türk ordusu tarafından eğitilip yetiştirilip donatılmaya devam ediyor. Bu bağlamda mezuniyet töreni. üç bin kişilik Halep'te bulunan Suriye yetmiş altıncı Tümeni mezuniyet töreni. Hayırlı uğurlu olsun. Türkiye her anlamda bunları eğitiyor, yetiştiriyor ve donatıyoruz. Mezuniyetler harıl harıl devam ediyor. E işte mezun olan Suriye'deki Bordo Bereliler. Suriye basını bunu haberleştirdi. Suriye'deki Türkmen gazeteciler bu haberi yaptılar. Türkiye, Suriye'deki Halep'te bulunan bu özel birliği çok özel şekilde eğitiyor ve yetiştiriyoruz. Bu Bordo Bereliler Türkmenler. Türkiye destekli oradaki Türkmenler, Kürtler, Araplar, Türkiye'yi seven tüm bu gruplar tamamen özel olarak eğitimleri son sürat devam ettirildi. Sebep? Olası bir şekilde Fırat'ın doğusuna operasyonlar her an yapılabilir. Ağustos ayı bu işin son tarihi olarak adlandırılıyor ya da Temmuz ayı sonu ama benim tahminim Ağustos ayı sonu olabilir. Ağustos ayı sonuna kadar eğer ki Y P G, P Y D Şam merkezi hükümetiyle, Suriye merkezi hükümetiyle uzlaşı ve antlaşma yolunda ve tüm bölgelerin teslimi yolunda adım atmazsa, ayak sürmeye devam ederse hızlı gelişmeler Suriye'de tekrardan cepheler genişleyebilir. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Suriye'deki Türkmenlerden, Kürtlerden, Araplardan oluşan Türkiye destekli grupların oluşturduğu, aşiretlerin oluşturduğu Bordo Bereliler mezun olmaya devam ediliyor. üç bin kişilik yeni mezun grubu. Ne diyelim? Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Yine yeni yollarda, yine yeni hedeflerde yolumuz her daim açık olsun. Devam. Az önce anlattığım Suriye ve İsrail arasında barış görüşmeleri devam ediyor. Bu haberlerin çoğu hem İsrail basınında hem Amerikan basınında yazıyor. Diğer taraftan da İran basında da gündeme getirildi. Şimdi İsrail basınında yeni bir haber. Netanyahu'ya şok. Netanyahu savaşı bahane ederek, İran-İsrail savaşını bahane ederek ve İsrail-Hamas savaşını bahane ederek kendi yargılama sürecini ertelemeye çalıştı. Netanyahu bir yıldır yolsuzluk davasıyla suçlanıyordu ve davalar açıldıydı. Savcılar mahkeme süreci devam ettirildi. İtiraz etti. Hayır, artık bundan sonra devam etmesin diyen Netanyahu istediğini elde edemedi. Yüksek Yargı, İsrail Yüksek Mahkemesi Netanyahu'ya şok haberi verdi. Hayır, mahkeme sürecin devam ediyor. İlerleyen günlerde, haftalarda Netanyahu hakim karşısına çıkacak. Her an bir ceza, her an belki de bir tutuklama gelir mi? Her şey olabilir. Netanyahu'nun İran'la yürüttüğü tiyatro belki de bu pencerede daha da anlam ve mana buluyor olabilir. Ve İran Başkanı Din lideri Hamaney de etrafında filizlenen, etrafında büyüyen bir gücü, Hamaney'e karşı ayaklanma ihtimali olan askeri tabakayı da temizleyerekten hem İran kazandı hem de İsrail kazandı mı? Böyle bir iddialar da var. Her şey ortada. Netanyahu'ya İsrail'den çok haber, mahkeme devam. Ve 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 Zirtakiler tarihin dönüm noktasını ince ayrıntısıyla beraber yakaladı. Yunan basını diyor ki Türkiye'nin insansız uçakları taşıdığı uçak gemisi sadece insansız uçakları taşımıyor, insansız denizaltılara ve insansız savaş gemilerini de taşıyor. Ne, ne oluyor ya? Yunan basının haberi, Türkiye geçtiğimiz günlerde çok kritik bir tatbikat yaptı. Pirana Kamikaze Sidası, Pirana Kamikaze deniz aracı, insansız. Havada giden T B üçten koordine edildi. İnsansız uçakla koordine edildi. İkisi yapay zekalı beraber karar verip düşman unsurunu, düşman savaş gemisini itlaf etti. Temizledi. <laughs> Ya bir dakika ya, durun. Bilal Feyza ne diyorsun ya? Öyle bir konuştun ki aklımız karıştı. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bunun çok güzel bir videosu var. Videoyu açalım, beraber izleyelim ve o güzel görüntüleri hep beraber yorumlayalım. Haydi bakalım, videoya geçiyorum. T C G Anadolu uçak gemimizin içinden çıkan SİDA, Pirana Sida'sı, Pirana Kamikaze gemisi ve T C G Anadolu üzerinden uçuş yapan Bayraktar T B üç insansız İHA'mız, SİHA'mız koordine bir şekilde düşman unsurunu bertaraf etti. T B üçten keşif ve gözlem ve hedef belirlendi. Pirana SİDA T B üçün gönderdiği koordinatlar üzerinde sağa git, sola git, aha böyle git, düz git, çak deyip hedefi imha etti. Bir izleyelim o anları, o dehşetün manyak anları şöyle keyifle bir izleyelim. Evet. T C G Anadolu T B üç hazır, uçuşa başlıyor ve havalandı. Evet. Karşıda dalar. T C G Anadolu'nun içinden de bir şeyler çıktı. Bir cisim çıktı. Aha gidiyor. Yardıra yardıra. Ulan bana mısın ne be? Dangır dangır dangır. Son sürat gidiyor. Dalga malga ve hedefin göbeğinden geçiverdi. Yahu arkadaş bu nasıl bir şey? Şimdi patlamadı. Herkes patlasın diyor da ya niye arkadaş mühimmatımızı boş harcayalım? Kamikaze Sida'mız o gösterilen hedefi çok güzel vurdu.
Baykar'dan gönderilen koordinatlarla beraber Kamikaze SİDA ve menzil sınırlaması olmaksızın. Bakın. T B üç tüm koordinat iletişim bilgileri ona yükleniyor. Yapay zekalı. Kendisi de karar verebiliyor. Kamikaze, Pirana, SİDA, Pirana ki her şeyi yer. Affetmez. Yeter ki o eti görsün. Canı çeker, dalar. <laughs> Gözünün yaşına bakmaz. Kamikaze'ye koordinatları gönderiyor. Ardından yönlendiriyor. Sağa git, sola git, düz git. Operatör ister yönlendirir, ister yönlendirmez. Yani insani bir faktör. İster olur, ister olmaz ama tamamen T B üçün kendi yapay zekasının karar vermesiyle çok daha hızlı bilgisayar sonuçta karar verebilen bir mekanizma ve anında o verdiği karar T B üç Pirana SİDA'ya gönderiyor ve Pirana SİDA Zirtake'nin eteğinin altından giriyor. <laughs> Ula şu gidiş de çok manyak ya. Bak şu gidişe bakın şimdi. Koordinat geldi. Artık bana mısın demiyor. Allah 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 Allah. Dur ya dur. <laughs> Durmam abi, çakacağım diyor. Pirana ve çaktı. Elhamdülillah. O anların güzel bir gösterisi Türkiye teknolojilerde yardıra yardıra, gömçürte gömçürte ilerlemeye devam Allah'ın izniyle. Allah'ınıza kurban ey mühendislerimiz. Ve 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 dehşetül manyak bir haber daha. Mısır Türkiye işbirliği en yüksek mertebeye doğru son sürat ilerliyor elhamdülillah. İlk kez Mısır Deniz Kuvvetleri Komutanı Türkiye'de ortak tatbikata katıldı. Bak bu dadundan yenmez bir haber. Sizlere dediğim şuydu. Türkiye, Mısır yakın zamanda askeri manada da ortak tatbikatlar başlarsa işte bu Türkiye-Mısır arasındaki normalleşmenin en güzel görüntüsü olacaktır. Ve evet, o tatbikatlar başladı. Mısır Deniz Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri heyeti Türkiye'ye gelerek Türkiye'deki tatbikatları yerinde inceledi ve katıldı. Yakın zamanda Türk savaş gemileri Mısır'la beraber Mısır açıklarında Mısır tatbikatlarına katılırsa hiç şaşırmayın. Çünkü bunun karşılıklı ziyareti hayata geçecektir. İsrail'in, Yunan'ın, Kıbrıs Rumlarının hiç beklemediği sürpriz hamle Sisi'den geldi. Aferin la Sisi pisi, aferin. Böylece birilerinin bize karşı Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e kurmaya çalıştığı planları bertaraf ettik. Mısır Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın yüzü gülüyor. Neden gülmesin? Çünkü artık Türkiye ile beraber Türkiye onların yanında. Biz bu attığımız adımlar bölgenin daha da huzurlu hale gelmesi için Türk Devleti'nin uzunca yıllardır kurguladığı planların bir bir hayata geçmesinin bir meyvesidir. Elhamdülillah. Yeni, çok yeni, çok çok yeni bir haber. Haydi bakalım. Gazze'de, Filistin'de inşallah huzur bizimle gelecektir. Orta Doğu'da, bölgede inşallah huzur bizimle gelecektir. Mısır, Türkiye dedi. Mısır Deniz Kuvvetleri ilk kez Türkiye'de tatbikatta. Haydi, ya Allah. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni yeni konularda Bilal Feyza ile tekrar görüşünceye kadar Allah'ın en güzel rahmetiyle sizleri uğurluyor. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun dostlar.